Halkapınar Mahallesi'ndeyiz. Mürselpaşa Bulvarı ile Pakistan Bulvarı'nı birbirine bağlayacak alt geçit çalışmasını yürütmekteyiz. Yaklaşık dört yüz yirmi metre uzunluğunda olacak alt geçitimiz. otuz beş metre genişliğinde olacak. Diyafram duvarlarla teşkil ediyoruz şu anda. Çalışmalarımıza başladık. Diyafram duvarlarımızın Pakistan Bulvarı tarafındaki imalatlarını imalatlarına devam etmekteyiz. Burada evet oldukça fazla ihtiyaç var. Çünkü demiryolu hatlarını tek bir bölgeden geçebiliyoruz bu alanda. Alt geçiş çalışması tamamlandığında ikinci bir geçiş sağlamış olacağız. Sayın Başkanımız Doktor Cemil Tugay'ın ulaşım ağı projelerinden ilki Mürselpaşa alt geçit yapılması işi. Bu proje ciddi anlamda bölgedeki trafiği rahatlatacaktır, daha konforlu hale getirecektir, daha güvenilir hale getirecektir. Çünkü demiryolu hattını tek bir noktadan geçebiliyoruz. Bu ikinci bağlantı Alsancak ile Gıda Çarşısı arasında kesin, kesintisiz bir ulaşım ağı sunmuş olacak bize. Ulaşım ağında yeni bir ana arter oluşturma planı var bu alt geçitte. Bu alt geçitin devamı niteliğinde yeni güzergahlar da oluşturulacaktır. Mürselpaşa alt geçidini tamamladıktan sonra K yirmi Köprüsü ve devamında ilave şerit, Mürselpaşa Bulvarı'na ilave şerit yapılması işlerini devam ettireceğiz. Projenin devamı niteliğinde olacak. İzmir'in ulaşım yatırımlarını hız kesmeden devam ettireceğiz.